Sonu 1 milyon aileyi tedirgin eden LGS sınavının sonuçlarında 719 tane birinci çıktı. Geçen yılın tam iki katı. Ailelerin içine kurt düştü. Soruları var, yanıt bekliyorlar. Buna efendice yanıt vermek, yüreklere su serpmek, tahkikat başlatmak, sonucunu şeffafça paylaşmak yerine Milli Eğitim Bakanı olacak zat önce geri zekalıyı anlatır gibi anlattım dedi. Sonra LGS'den pis kokular gelmiyor, CHP'li belediyelerden geliyor dedi utanmaz. Sonra şimdi çıktı, sınav bitmeden soruların WhatsApp gruplarına dağıldığını kabul ediyor. Sınav bitmeden soruların PDF'lerinin havada uçuştuğunu biliyor ama halen daha bir burnu büyüklükle, hadsizlikle hem millete hem Türkiye'nin birinci partisine hakaretler yağdırıyor. Hiç yuğlamayın, yuğlamayın. Aha da bu da kartal sözü olsun canlı yayında bütün Türkiye'nin önünde. Yusuf Tekin, o yüce divan kurulacak, Yüce Divan'da yargılanacaksın. Yargılanacaksın.